Video.
Çek hadi.
Videoya baş.
Bastım, işliyor bak dakika.
Evet arkadaşlar. Bugün dolap döndürmeyi öğreniyoruz. Video. Evet arkadaşlar. Sıra ikinci aşamaya geldik. Şaşırma bombası nasıl atılır? İşte böyle arkadaşlar. Biraz rüzgarlı olması gerek ki böyle ferman gibi dönsün.
Pervane gibi.
Ferman dönsün bu rüzgar gerek. İşte benim attığım gibi böyle atıyoruz. Kapı şaşırtma bombası. Yürek. Sıra geldi odamıza. Hadi bakalım. Deme takalım.
Aa! Ne olmuş burada oyuncaklara böyle? Ahmet Enes sen mi dağıttın burayı? Aa bebecik seni. Ah ah bebecik. Mete odanı dağıtmış Ahmet Enes.
Bugün hayır, ben dağıttım.
Sen mi dağıttın?
Bir şeyler bulmaya çalıştım o işte.
Ha, bir şeyler bulmaya çalıştın. Ama böyle oyuncakların kaybolur.
Ben bir şey söyleyeceğim ki.
Evet söyle.
Öğrenme için de var.
Efendim?
Şunlar. Bunlar böyle böyle durmalı. Şöyle aşamamız bu. Bunu düzeltelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar.
Ay Mete'nin neler neler oyuncakları varmış. Bakın bakın bir sürü arabaları var, silahları var.
Sadece o değil.
Ay devrildi. Dinozor kaçıyor. Mete.
Balıklar da var.
Dinozor kaçıyor. Devirdi oraları.
Ben hemen onu sağlamlaştırırım. Nasıl sağlamlaştıracağım?
Sağlamlaştır. Bilmiyorum. Bu senin fikrin.